Arkadaşlar merhaba. Nereye geldik Tuğrul biz seninle yine?
Yine buraya geldik.
Yine oyuncakçıya mı geldik? Bir saniye. Evet, ne gördün sen burada annem? Ne? Tamam tamam. Bak birazdan kapatacaklar oğlum burayı. 5 dakika içerisinde kapatacaklar. Sen ne gördün annem orada? Evet ama almayacağız, biz oyuncak almak için gelmedik ki. Değil mi? Sadece bakmak için geldin sen.
Anne.
Zaten koparmışlar bak orasını.
Hayır bak.
Hı.
Burada arabalar geniş, oradan otoparklı.
Bunları biz eve gidip iyice düşünelim, olur mu anneciğim? Evet, düşünelim seninle. Değil mi? Evde bir oda oyuncak vardır.
Bak bir güzel araba buldum.
Evet, çok güzel bir araba. Ama biz değişik bir şey bulalım. Bak bunda.
Ben değişik bir şey buldum.
Bak bu ay ne kadar büyük değil mi? Gerçek gibi.
Evet, alacağız.
Alacak mıyız? Tamam, babanla konuşalım, alalım, tamam mı anneciğim? Evet oğlum, çok babayla konuşalım da ondan sonra alalım. Doğru. Annem bundan ister misin? Bak bunlar çok sevimli. İster mi? Bak 4 tane var, küçük küçük arabalar, çok güzel. Oğlum onlarla oynamıyorsun ki. Aa baksana burada ne kadar çok büyük kocaman arabalar var.
Anne evet, onları eve aldım.
Aa bak şeyde varmış bir tane dozer de var burada. Onlar kızlar için, evet oğlum, onlar kızlar için. Sen erkeksin değil mi? Sen onlarla oynamıyorsun. Evet, erkek için bakalım mı anneciğim?
Erkek için güzel bir araba buluyorum.
Tamam Tuğrul erkek için güzel bir araba arayacak şimdi. Hadi. Bulsun bakalım. Hı? O erkek çift katlı şey değil mi? Otobüs ne kadar güzelmiş.
Evet, bu erkekler için bak.
Evet. Aa, bak ışığı da yanıyormuş onun.
Evet.
Bak sende bundan vardı ama sen onu kırdın değil mi?
Evet. Yenisini alırız.
Efendim?
Yenisi var.
Yenisini mi alalım? Öyle olur mu anneciğim? Sen evde hep kıracaksın kıracaksın. Sonra da biz yenisini alacağız. Öyle mi? Hı, Tuğrul? Tuğrul ben bu küçük arabaları çok sevdim. Baksana ne kadar sevimli. Alalım mı? Onlar kızlar için değil, onlar erkekler için. Bak burada peluşlar da var. Bakalım mı peluşlara? Bak ben çok severim onları. Aa, evet ama bu kızlar için.
Ama bunlar kötü.
Oo, köpüş düştü yere. Köpüş kaldıralım hemen. Evet. Bak çok sevimli değil mi?
Anne ben kendime göre
Bu tarafta neler var? Bak otobüsler var. Tank var. Tank var. Traktörler var. Bak yukarıda otobüsler. Bak otobüs.
Alabiliriz biz de sarısı yok hiç.
Oğlum sende bunun büyük yeşil sarısı var. Aynısının da yeşili var sende anneciğim. Çift katlı otobüs mü buldun sen? Tuğrul bak böyle çok güzel spor arabası varmış. Bak bu var. Bak ne kadar kırmızı var. Ben de bunu çok beğendim biliyor musun? Çıkalım buradan artık aşkım. Can ben bunu ama biz buradan önce çıkalım tamam mı oğlum? Burası şimdi kapanacak evet oğlum. He? Kapanacak burası. Ondan sonra gece oldu, akşam oldu ya. Burası şimdi kapanacak. Biz de evimize gideceğiz tamam mı anneciğim? Heh, koş. Evet ama ona vurmayalım tamam mı anneciğim? Hadi gidelim. Hadi buraya bay bay yap.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.